Maddelerin özellikleri ve kullanım alanları. Maddelerin farklı özellikleri vardır ve maddelerin sahip olduğu bu özellikler onları nasıl kullanacağımıza karar vermemizi sağlar. Mesela su geçiren bir maddeden üretilen şemsiye gördün mü? Veya kağıttan ya da camdan yapılmış bir futbol topu ya da süngerden yapılmış bir su bardağı. Gördüğün gibi maddelerin özellikleri ve kullanım alanları arasında sıkı bir ilişki var. Bu yüzden kullandığımız eşyalar üretilirken kullanılan maddelerin özellikleri göz önünde bulundurulur. Örneğin can simitleri suda batmayan maddelerden yapılır. Böylece boğulma tehlikesinin önüne geçilmiş olur. Matkap uçları sert maddelerden yapılır. Bu sayede matkapla sert yerlerde rahatlıkla delikler açabiliriz. Havlular pamuklu kumaşlardan yapılır ve suyu emer. Annemizin nefis yemekler pişirdiği tencereler ısıya dayanıklı maddelerden yapılmasaydı ateşin üzerine konduğunda erirdi. Gördüğün gibi maddelerin sahip olduğu özellikler onları nasıl kullanacağımıza karar vermemizi sağlıyor. Şimdi çevrene dikkatle bak ve çevrendeki eşyaların yapımında kullanılan maddeleri incele. Sonra da neden o maddelerin kullanılmış olabileceğini düşün. Sen olsaydın o eşyaların yapımında farklı hangi maddeleri kullanırdın?